Arkadaşlar merhaba. Bugün size malulen emeklilik konusunu işleyeceğim. En çok Türkiye'de karıştırılan engelli emeklilikle malulen emeklilik karıştırılıyor. Burada malulen emekliliğin engelli emekliliği size anlatmıştım zaten daha önce. Malulen emeklilikle engelli emekliliği farkını kendiniz görmüş olacaksınız. Konularımız arasında malulen emeklilik nedir? Kimler malulen emekli olabilir? Malulen emekli olma şartları nelerdir? Malulen emekli olma başvurusu nereye ve nasıl yapılmaktadır? Malulen emekli maaşı ne kadardır? Aylık başlangıcı nedir? Malulen emeklilik aylığı hangi durumlarda kesilir? Ve kontrol muayenesi nedir gibi konuları ele alacağız. Bununla beraber malulen emeklilik nedir diye başlayalım. Malulen emeklilik çeşitli hastalıklardan dolayı çalışma hayatını sürdüremeyecek kişilere verilen bir çeşit emeklilik hakkıdır. Kişinin yaşadığı sağlık sorununun çalışma hayatını etkilemesi gerekir. Eğer hastalık çalışma sürecini etkilemiyorsa kişi bu haktan yararlanamaz. Malulen emekli olma şartları nelerdir? Malulen emeklilik sadece iş kazası ve meslek hastalıklarını kapsamamaktadır. Günümüzde sıkça görülen çeşitli hastalıklarda kişiye malulen emekli olabilme hakkını doğurabilmektedir. Bu hastalıkların en başında kanserden bahsedebiliriz. Karaciğer, akciğer, cilt, lösemi ve benzeri kanserler. Ayrıca epilepsi, SARA, Parkinson sendromu, serebral palsi, demans, beyin tümörleri, multiple skleroz yani MS, anemi, karaciğer sirozu, denge bozukluklarından kaynaklı tek başına ayakta duramama haliyle birlikte yaşanan işitme kaybı, görme azlığı, retina kanamaları, uzuv kayıpları, organ nakilleri, Behçet hastalığı, gastrointestinal kanamalar, tüberküloz, AIDS, zeka geriliği, IQ 50 ve altında olursa tabi, şizofreni ve bipolar bozukluklar malulen emeklilik şartlarını kapsayan hastalıklardan örneklerdir. Hatta 2021 yılında malulen emeklilik şartları içinde birkaç hastalık daha dahil edildi. Bunlar da zaten bunlar da ayrıca bakma şansınız internet üzerinden vardır. Bakabilirsiniz. Malulen emekli olma başvurusu nereye ve nasıl yapılmaktadır? Maluliyete sevk talebinde bulunacak sigortalının son defa çalışmasının geçtiği ildeki SGK ünitesine başvurması gerekmektedir.
En son çalıştığı yerdeki SGK ünitesine başvurması lazım. Sevk ve aylık bağlanma işlemi de bu birim tarafından yapılacaktır. Sigortalının maluliyetin tespitini isteyebilmesi için 1800 gün malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortası primleri ödenmiş olması gerekmektedir. Ancak prim gün sayısı eksik olanlar hizmet borçlanması yaparak prim gün sayısını tamamlayabilirler. Hizmet borçlanmasının bedellerini ödemeden sevk edilen sigortalılar maluliyetlerinin tespitine ilişkin masrafları kendileri öderler. Sevk işlemi için sigortalının 1800 gün sigortalı olması yeterlidir. Bu aşamada 10 yıllık sigortalık süresi olup olmadığına bakılmamaktadır. Bu eksik primlerinizi işte doğum borçlanması, işte yurt dışında çalışmış durumunuz varsa onun borçlanması ya da çocuk doğumu varsa eğer bu şekilde doğum borçlanması olarak da yapılabilir. Başvuru işlemleri sırasında sizden ilgili SGK müdürlüğüne dilekçeyle başvurmanız bulunmanız lazım. Malulük oranı tespiti için kurumun sevk ettiği sağlık kuruluşuna gidilmesi lazım. Bu zaten devlet hastanesi, eğitim araştırma hastanesi ve üniversite hastanesi olabiliyor. İş gücü kaybı yaşayan kişinin sağlık kuruluşlarının oluşturduğu kurula gitmesi gerekiyor. Sevk edilen sağlık kuruluşunun vermiş olduğu raporun incelenmesi var. Ondan sonra da ilgili kurumun malulük durumunu onaylaması gerekmektedir. Bu işlemi sırayla yapmanız gerekiyor. Malulen emekli olma başvurusunu bu şekilde teker teker başvurma işlemini yaparken de aylık bağlanması için gereken şartları taşıyanlar kurum tarafından ikamet ettikleri ildeki Sağlık Bakanlığı'na bağlı eğitim ve araştırma hastaneleri ve devlet üniversite hastanelerinde, bunlar yok ise de devlet hastanesine sevk edilirler. Çalışanların malulük başvurusunun olumsuz sonuçlanması neticesinde Sağlık Kurulu kararının kendisine tebliğine itibaren süre şartı aranmaksızın, eskiden böyle bir şart vardı 6 ay önceden. Sosyal Sigorta <coughs> Yüksek Sağlık Kurulu'na itiraz hakkı bulunmaktadır. Başvurusu reddedilenler hastalıklarında artma veya yeni bir hastalığın ilave olduğunu yeni bir sağlık raporuyla belgelendirerek başvuru süreçlerini yeniden başlatabilirler. Bu şekilde başvuruda bir bekleme süresi bulunmamaktadır. Halbuki biliyorsunuz engelli emeklilikte %40'ın altında puan aldıktan sonra hemen tekrar başvuru yapamıyorsunuz. 6 ay geçmesi gerekiyor. 6 ay geçtikten sonra yapıyorsunuz. Burada malulen emeklilik işlemleriyle engelli emeklilik işleminin bir farklılık da budur. Malulen emekli şartlarda maluliyet tespiti için çalışıyor olmak veya işten ayrılmak şart değildir efendim. Yani bu tespit yapıyorsanız, çalışıyorsanız ya da ayrılmışsanız bu öyle bir şart aranmaz. Bu da gene engelli için biraz farklıdır. Engelli de biliyorsunuz engelli raporu almanız için, heyet raporunuza girmeniz için önce vergi indirim kağıdı almanız lazım. Yani emekli kişi işlemi için söylüyorum. Ve bu zaman da çalışıyor olmanız lazım. Yani ilk müracaat çalışıyor olmanız lazım ama malul emekli böyle bir şart yok.
Sevk işlemi yapılacak sigortalının sevk tarihinde sigortanın sonlandırılma şartı aranmamaktadır. Sigortalılık devam ederken de sevk talebinde bulunabileceklerdir. İşten ayrılma, iş yerini kapatma veya devretme sevk aşamasında değil, emeklilik talep aşamasında aranacaktır. Tüm bu aşamalar gerçekleştikten sonra ve kişinin malulen emekli olma şartları sağlanması halinde kişi malulen emekli olmaya hak kazanabilecektir. Malulen emekli maaşı ne kadardır? Aylık başlangıcı nedir? Malulen emekli maaşları prim ödeme gün sayısına, ödenen primi esas kazancı ve malulük oranına göre belirlenmektedir. Bu sebeple malulen emekli olduğunda herkesin eşit ve aynı maaşı alması mümkün olmamaktadır. Ancak şöyle söyleyeyim, normal emeklilik ve engelli emeklilikten düşük olduğunu söyleyebilirim size. Ama dediğim gibi prim sayısına göre, malulük oranına göre bu emekli maaşı, malulen emekli maaşları değişiklik göstermektedir. Aylığın başlangıcı. Sigortalının malul sayılmasına esas tutulan rapor tarihi, malulük aylığının bağlanması için yazılı başvurunun yapıldığı tarihinden önce ise yazılı istek yapılan tarihini malul sayılmasına esas tutulan rapor tarihi, malulük aylığının bağlanması için yazılı olarak başvurulan tarihten sonra ise de rapor tarihini takip eden ay başına itibaren başlar. Sigortalı aylığın başlangıç tarihinde geçici iş göremezlik geliri alıyor ise malulük aylığı geçici iş göremezlik gelirinin sona erdiği tarihi takip eden ayın başında tekrar başlar. Malulen emeklilik aylığı hangi durumlarda kesilir? Malulen emeklilik aylığı bağlanan sigortaların malulük durumları herhangi bir suistimal durumunun yaşanmaması adına devlet tarafından belli aralıklarla kontrol edilmektedir. Buna göre sigortanın Türkiye'de veya yabancı bir ülkede mevzuata tabi olarak çalışması, kontrol muayenesi sonucu malulük durumunun ortadan kalkması aylığın kesilmesine sebep olmaktadır. Maluliyet aylığı alırken çalışmaya başlayan kişinin kesilen aylığı kişi işten ayrıldıktan sonra yeniden başvurması halinde ve maluliyet durumunun devam etmesi durumunda yeniden bağlanmaktadır. Arkadaşlar engelli emeklilik ve malulen emekliliğin arasındaki farklardan en büyük farklardan bir tanesi de budur. Malulen emeklilikte tekrar çalışma durumunuz yok. Emekli olduktan sonra sadece maaş alması, emekli maaşı alırsınız. Herhangi bir iş yerine çalışamazsınız. Türkiye içinde ve dışında ve kendinize bir iş yeri açamazsınız. Ama engelli emeklilik durumunda böyle bir şey yok. Bu sosyal destek prim yatırmak şartıyla bir iş yerinde çalışabilir veya kendinize bir iş yeri açabilirsiniz. Kontrol muayenesi nedir? Kişinin maluliyet derecesinin değişebileceği göz önüne alınarak kurum sağlık kurulunca kurulun kararına istinaden kişinin veya yakınlarının itirazları içerisinde kişinin maluliyet hakkında üçüncü şahıslara itiraz, şikayet ve ihbarlar üzerine ve kişinin maluliyet durumuyla ilgili olarak kurumun yeniden yapmış olduğu muayene kontrol muayenesi olarak adlandırılmaktadır.
Yapılan kontrol muayenesi sonucunda kişinin maluliyet durumu devam ediyor ise kişi aylık almaya devam etmektedir. Maluliyet durumu değişti ise maluliyet aylığı yeniden hesaplanacaktır. Maluliyet durumunun ortadan kalktı ise, yani iş gücü kayıp oranı %60'ın altında ise rapor tarihini takip eden ay başından itibaren maluliyet aylığı kesilmektedir. Bununla birlikte kontrol muayenesi sonucunda malul durumda olmadığı halde malulük aylığı bağlandığı tespit edilen kişilerin aylıkları aylığın bağlandığı tarihten itibaren kesilir ve ödenen aylıkların faiziyle geri alınır. Ve bu kişiler hakkında yasal işlemi de başlatabilir. Yani burada bir suistimalin önüne geçmek istiyorlar. Bu suistimali yapan kişiler var Türkiye'de. Bundan dolayı bir kontrol muayenesi işlemi yapılıyor. İşte burada bahsettiğim gibi 3 tane şart var. Birisi %60'ın altına düşmesi. Tekrar hesap, eğer maluliyeti arttıysa, derece değiştiyse, yani 60 diyelim ki 65'ti, 80'e çıktı, 81'e çıktı ya da 90'ın üzerine çıktı. Bunun tespiti için değişebilir. Çünkü aylık da değişiyor. Aldığı emekli aylığı da değişmiş oluyor. Malulen emekli aylığı da değişmiş oluyor. Ama dediğim gibi şey olacak olursa yani malul olmadığı halde malul emekli alıp da bir yerde çalışıyorsa da bunun tespiti için sağlık kurulunca kontrol muayenesi yapılabiliyor. Ve bu şekilde de önlemeye çalışılıyor. Bu suistimalleri önlemeye çalışılıyor. Şimdi arkadaşlar bu şeyde size malulen emeklilik anlatmaya çalıştım. Şöyle bir şeyler var. Bu böyle bir yanlışlıkla, böyle bir yanlış anlaşılma da var. Onu da size bahsedeyim. Türkiye'de malulen emeklilikle engelli emeklilik karıştırılmaktadır. Yani kişi engelli emekli olması gerekirken bir bakıyorsunuz gidiyor malulen emekliliğe başvuruyor. Halbuki 3600 gün ve üstünde bir primi varsa, 3600 gün ve üzerinde bir prim günü varsa 3500, 3200, 3800 gibi buraya gidiyor. Bu şekilde başvurduğu zaman maaşı düşük bağlanıyor. Malulen emekli oluyor çünkü. Halbuki malulen emeklilikte 1800 gün ve 10 yıl sigortalık süresi yeterli. Engelli emeklilikte ise bağlanacak maaş daha yüksektir. Yani 3000 küsür gün falan varsa eğer engelli emekli olur ve malulen emekli gibi değil. O engelli emeklilikte tekrar iş yerinde çalışabilir. Bir iş yerinde çalışabilir. Kendine bir iş yeri açabilir. Çalışma hayatına devam edebilir. Ama malulen emeklilikte böyle bir sistem yoktur. Bir de bağlanan maaş da değişiyor. Malulen emeklilikte maaşlar düşük oluyor. Yani normal emeklilik ve engelli emekliliğe göre malulen emeklilik maaşı düşük olmuş oluyor. Malulen emeklilikle engelli emekliliği mutlaka arasındaki farkları bu videoda size anlatmaya çalıştım. Kendi durumunuza göre değerlendirin. Yani engelli durumunuz varsa engelleme. Ama diyelim ki Çok prim sayınız yok. 1800-1900 gün prim sayınız var. Ve 10 yıl doldurmuşsunuz ve çalışamıyorsunuz. Çalışacak durumunuz yok. Bu şekilde bir durumunuz varsa malulen emeklisi uyar. Malulen emekli olarak başvurunuzu yaparsınız ve malulen emekli olursunuz. Ama dediğim gibi bilinmeyen tek şey engelli emeklilik olması hakkı varken arkadaşlar bilmedikleri için bazı kişiler gidiyor malulen emekli oluyor ve alacağı para düşük olmuş oluyor. Bazılarına maaş düşük olmuş oluyor. Böyle bir gelir kaybına maruz kalmış oluyor. Buna dikkat edilmesini önemli rica ederim. Bugünkü videomu malulen emeklilik üzerinde kurdum. Size engelli emeklilik ve malulen emeklilik arasındaki farkları anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz, zil butonuna basıp yeni videolardan haberdar olmak isterseniz sevinirim. Bugünkü videomuzda bu kadar. Yeni bir videoda, yeni bir konuda görüşmek üzere. Sizlere hayırlı günler diliyorum. İyi günler diliyorum, sağlıklı günler diliyorum size.